İnternetten alışveriş hakkında insanların bilmediği şeyler nelerdir? Hadi perde arkasındaki sırları ortaya çıkaralım. İlk olarak bir ürün aradığınızda sitenin güçlü arama motoru devasa veri tabanını milisaniyeler içinde tarar. Kullandığınız o filtreler, onlar tercihlerinize göre ürünleri sıralayan ve derecelendiren algoritmalar tarafından destekleniyor. Sonra sepetinize ürün eklediğinizde sitenin stok sistemi fazla satış yapmamak için gerçek zamanlı olarak güncellenir. Aslında bunların hepsi bir sürü kod sayesinde oluyor. Ve satın al butonuna tıkladığınızda ödeme bilgileriniz işlenmek üzere güvenli sunucular üzerinden hızla gönderilir. Tıpkı bankaya gizli bir el sıkışması göndermek gibi. Son olarak dağıtım merkezi devreye girer ve ürünlerinizi paketleyip doğrudan kapınıza gönderir. Tüm bunlar o kadar sorunsuz gerçekleşiyor ki siparişiniz ışınlanmış gibi hissettiriyor. Yani bir dahaki sefere internetten alışveriş yaptığınızda şunu unutmayın, hemen al butonunun arkasında çok şey oluyor. İyi alışverişler.